Merhaba, yuvarlak çizgi çalışması yapacağız. İlk yapacağımız çizgi çalışması yuvarlak çizgi çalışması olacak. Burada iki H ve H B kalem kullanmanızı öneriyorum. iki H varsa iki H'lı yapın, yoksa H B kalem kullanabilirsiniz. Kalemlerimizi alıp açacağız. Bir tane kalem olması yeterlidir. Şimdi burada arkadaşlar e, yapacağınız şey kalemi rahat tutmak. Şu şekilde de çalışabilirsiniz. Ama çok fazla ucundan ya da çok fazla ileriden tutarsanız kaleme kontrolünüz zor olacaktır. O nedenle daha ne çok uçtan ne çok ortadan bir iki parmak mesafe bırakıp rahat bir şekilde kalemi tutmanız önemli. Elinizi de yaslayarak kağıda değdirerek iki parmağını şöyle düşünün. İki parmağını kağıda değdireceğiniz şekilde koyuyorsunuz. Yani rahat bir çizim olacak. Şu şekilde kaleme baskıyı kontrol edebiliyor olmanız lazım. Yani eliniz biraz havada olması gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Kağıda koydum elimi. Şu şekilde ileri geri baskı uygulayacak kadar mesafe bırakıyorum. Şöyle. Hareket ederken aşağı indirmek istediğimde elimi ileri itebilir ya da geri itebilirim. Şu hareket. O yüzden şu parmaklarım değiyor. İşte yuvarlak çalışırken parmak ucundan yaptığımız zaman yuvarlağı tam oluşturamayabiliriz. Şöyle düşünün. Parmak ucuyla yuvarlak yaptığınızda küçük yuvarlak belki yapabilirsiniz ama büyük yuvarlak yapmaya çalıştığınız zaman onu yuvarlak olarak çizmek zor. Şöyle parmağınızın ucuyla iterek yaptığınızda. O nedenle bileğinizle yaptığınız zaman da şöyle yuvarlağı çizmek ve kontrol etmek zor olacaktır. Daha yapacağımız şey aslında kolumuzla, kolunuzun hareketiyle, bakın parmağım oynamıyor, bileğimle de yapmıyorum. Kolumla iterek yapıyorum. Yapmadan önce, çizmeden önce bir eliniz hareketini alana kadar elinizi şu şekilde ileri geri götürün. Yuvarlak olduğunu düşündüğünüzde kalemi ileri doğru, yani şöyle ileri doğru iterek çizgi çizmeye başlayabilirsiniz. Yani şöyle yaptınız. Emin olduğunuzda hızı düşürmeden çizebilirsiniz. Yapıyorum.
Gibi. Şimdi tekrar deneyelim. Çizmeden elimle yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Sonra yavaş yavaş birkaç çizgili yuvarlağı bulmaya çalışıyorum. Yuvarlak olduğunu düşündüğümde bırakıyorum. Tekrar yuvarlak olduğunda bırakıyorum. Tek çizgiyle yapmıyoruz. Çünkü tek çizgi yaptığımız zaman yuvarlağı elde edemeyebiliriz. O nedenle elimizden geldiğince birkaç çizgiyle yapmaya çalışıyoruz. Tabii ilk önce bir yuvarlağı çizin. Boş çizmeden elinizde. Sonra yavaş yavaş kalemi hafiften bastırarak yuvarlak çizmeye çalışın. Bu şekilde. Burada yapacağınız yuvarlaklar şöyle yapalım isterseniz. Ne yapıyorduk? Çok bastırmadan hafif bir şekilde ilk önce ritmi de görmeye çalışın. Hareketi yakalayıp sonra yavaş yavaş kalemi indirip yuvarlağımızı çiziyoruz. Çok bastırmıyoruz. Yanına yapabilirsiniz. Küçük, orta, daha büyük, daha küçük. Ama hepsinde dikkat edin, kolumla yapıyorum. Yani kol hareketimle gidip geliyor. Parmak ucu ya da bilekle değil. Neredeyse parmak ucum ve bileğim sabit. Sadece kolumla hareket ettiriyorum. Şöyle. İç içe geçen büyük çizgiler, küçük çizgiler ama tek çizgi değil. Bu şekilde çalıştıktan sonra eliniz oturduğu zaman bu çizgi çalışmasını tamamlamış olacağız.